İşrak namazının son vakti nedir demiş bir başka dinleyicimiz hocam.
İşrak namazının son vakti kuşluk namazının son vaktidir.
Hı hı.
Yani öğle vakti girmeden önceki kerahat vaktine kadar bu namaz kılınır.
Hı hı.
Ama bunda eftal olan ki e, Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerif. Aynı zamanda İmam Nevevi de Ezkarında rivayet ediyor bunu. E, Hasan olarak rivayet ediyor. Men sallel gadate fi cemaatin sümme ka'ade yezkurullaha hatta tetlu'a şems sümme salla rek'ateyn kânet lehu ke ecri haccetin ve umre. E, kim ki sabah namazını cemaatle kılıp kıldıktan sonra bulunduğu yere oturup ta ki güneş doğuncaya kadar, yani kerahat vakti kalkıncaya kadar ki işrak vakti diyoruz biz buna. Hı hı. Bu vakte kadar orada oturup Allah'ı zikrederse ve daha sonradan da iki rekat namaz kılarsa ki işrak namazıdır bu, o kişi için kabul olunmuş bir hac ve bir ümre sevabı vardır buyuruluyor hadis-i şerifte. O yüzden eftal olan bu vakitte bunu kılması. Ama kılamayan bir kimse için öğle vaktindeki kerahate kadar, yani e, takriben öğle namazına işte yarım saat kalaya kadar e, bu namaz kılınabilir.